Islık öğrenmenin yeri sınıf mı Mehmet Bey?
Müdür bey çok üzgünüm. Buradan çıkınca gösteririm ben ona ıslık nasıl çalınıyormuş. Dilini katlayıp hızlıca üfle.
Demek sendin zillere basıp kaçan.
Ay yok ben şey...
Hiç boşuna nefesini tüketme. Akşam babana anlatırsın artık.
Anlat bakalım. Nasıl başardın yakalanmayı?
Ya baba kötü bir niyetim yoktu.
Öyle bütün zillere basarsan yakalanırsın tabii. Birine basıp kaçacaksın.
Babam gelsin de sana dersini versin.
Ders bir. Topa burunla değil, ayağının içiyle vuracaksın, tamam mı? Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Hadi kaç.
Aşk olsun Yağmur. Mahvetmişsin duvarları.
Ama seni çizdim anne.
Babam bir görsün de bak bakalım bir daha yapabiliyor musun?
Yap bakalım bir daha yapabiliyor musun?